Bu havanın haline böyle ya. Sıcaktan piştik resmen, eridik. Hava o kadar sıcak ki bayılacağım şimdi sıcaktan. Güneş çok fena tepede.
Evet oğlum, gerçekten de çok sıcak. Fazla dışarıya çıkmayın bu saatlerde. Güneş çarpar bak.
Ay evet ya, gerçekten de çok sıcak Kerem. Ne yapsak aşkım, tatile mi gitsek? Tatil mi? Evet anneciğim evet, işte bu be. Denize gireriz, yüzeriz, süper olur.
Hı, aslında fena fikir değil ama maalesef gidemeyiz.
Neden gidemiyormuşuz Kerem? Evet baba ya, ne güzel yüzeriz. Ben kumdan kale yaparım. Çok güzel olur. Lütfen gidelim, lütfen lütfen.
İyi ama canım ailem, biliyorsunuz ki ben çalışıyorum yani. İşten izin alamam ki, başka polis memuru yok karakolda.
Evet ya, o da doğru. Unutmuşuz onu Kerem. Ama babacım ya, senin yerine başkası baksın birkaç günlüğüne, olmaz mı?
Aslında olabilir bebek polis, doğru söylüyorsun. Birkaç günlüğüne yerime polis olacak birini bulursam tatile çıkabiliriz.
Evet babacım, sen bulursun, yaparsın aslan babam. Ay evet Kerem ya, birkaç gün dinlenmiş oluruz hem. Bize de iyi gelir aşkım.
Tamam o zaman canım ailem, ben bugün yerime birkaç günlüğüne geçecek geçici bir polis memuru bulacağım. Sonra da hep birlikte tatile gider eğleniriz.
Ay çok güzel olacak. O zaman biz hazırlıklara başlayalım.
Tamam der, siz hazırlıklara başlayın, valiz falan hazırlayın. Ben de yerime geçecek bir polis memuru bulayım.
İşte bu be, işte bu. Denize gideceğiz, yüzeceğiz, oley.
Evet, şimdi düşünelim bakalım. Ben tatildeyken benim yerime polis memuru kim olabilir? Bir arkadaşımdan rica edeceğim yani. Sonuçta biz tatile gittiğimizde benim yerime birkaç günlüğüne polislik yapsan. Ne kadar zor olabilir ki? Acaba fakire mi sorsam? Fakir evdedir. En iyisi fakirden isteyeyim. Ben tatildeyken birkaç günlüğüne fakir polis olmuş olur. Geri döndüğümde de ben polisliği geri alırım. Fakir, fakir kardeşim. Hı? Kapısı da açık. Fakir neredesin? Hı? Kerem komiserin sesi bu. Kerem komiser içerideyim, gel. Hı, ya fakir neredesin sen? Kardeşim bir şey soracağım sana fakir. Heh, işte buradasın. Kerem komiser hoş geldin. Ne oldu abi ya, söylesene. Fakir abi senden bir şey rica edecektim. Biz tatile gideceğiz de birkaç günlüğüne benim yerime polis olmak ister misin? Hı? Polislik mi? Ya Kerem komiser ben ne anlarım polislikten? Ya fakir ne olacak, alt tarafı birkaç gün karakolda durursun. İşte hırsız falan görürsen yakalarsın yani, çok basit. Kerem komiser valla kusura bakma ama ben yapamam yani. Hı, peki fakir ya, tamam, zengine sorayım en iyisi. Belki zengin polis olmak ister. Aynen abi aynen, zengine sor sen. Tamam tamam fakir, hadi ben gidiyorum, zengine sorayım. Zaten daha bir sürü işimiz var, daha tatile gideceğiz. Zengin abi evde misin? Zengin. Allah Allah, nerede bu ya zengin?
Hı, Kerem komiserin sesi bu. Geldim geldim Kerem komiser, patlama.
Zengin abi dışarı gel, bir şey konuşacağım seninle. He? Zengin senden bir şey rica etmek için gelmiştim.
Kerem komiser ne oldu ya söyle, yoksa bir suç mu işledik? Beni tutuklamaya mı geldiniz yoksa?
Hayır zengin ya, saçmalama abi, ne tutuklaması? Bak şimdi ne diyeceğim, ben birkaç günlüğüne ailemle tatile gidiyorum.
İyi de Kerem komiser, sen tatile gidersen hırsızlar başımıza iş açarlar yani. Gidemezsin ki.
Evet abi, işte bu yüzden birkaç günlüğüne benim yerime polis olmak ister misin diye soracaktım.
Vallahi Kerem komiser çok isterdim ama vallahi benim de işlerim var yani biliyorsun ben bir iş adamıyım.
Ya zengin hadi abi 2 günlüğüne ya, çocuklara söz verdim.
Kusura bakma vallahi Kerem, başkasına sor, ben yapamam yani, ben polislikten anlamam zaten.
Of ya, nereden bulacağım ben şimdi geçici polisi? Of ya of, galiba tatile gidemiyoruz. Hı, Kemal abim değil mi o? Kemal abi, Kemal abi.
Oo Kerem, ne yapıyorsun?
İyi Kemal abi, sana bir şey soracağım, polis olmak ister misin?
He, polislik mi? İsterim tabii, çok isterim.
Süper, işte bu. Ben tatile gideceğim ailemle birlikte, birkaç günlüğüne benim yerime polis olabilirsin.
Gerçekten mi? Ben şimdi polis mi oldum yani?
Evet abi, geçici süreliğine artık polis sensin.
İşte bu be, çocukluktan beri hep polis olmak istemiştim. Sağ ol Kerem.
Sana güveniyorum Kemal abi, hırsız falan görürsen yakala, hapse at, tamam mı? Bu kadar basit.
Oho, sen merak etme Kerem. Ben arka sokakları 100 bölüm izledim. Nasıl polis olunacağını çok iyi bilirim.
Tamam abi tamam, süper. O zaman hemen sana bir silah ayarlayalım, bir de polis üniforması, bu iş tamamdır.
İşte bu be, işte bu.
Tamamdır Kemal abi, işte oldu. Benim kıyafetlerim sana tam oldu. Biraz dar oldu ama olsun.
Nasıl, yakıştı mı bana polis kıyafeti Kerem?
Evet abi çok yakıştı. Benim kıyafetler sana iyi ki oldu yani. Sen biraz kaslısın ya.
Evet, fena değil, merak etme Kerem, sen git tatil yap, burası bana emanet.
Tamam Kemal abi, unutma. Ben tatilden geri döndüğümde bana geri vereceksin polisliği.
He he, aynen, sen git hadi.
Sağ ol abi, hadi görüşürüz. Ben şimdi tatile gidiyorum. Yaşasın be, buldum sonunda yerime birine. Kemal abi umarım iyi iş çıkartır yani. Ne olabilir ki en fazla, bir sorun çıkmaz.
<laughs> Salak Kerem kendi elleriyle bana polisliği verdi. Artık şehrin polisi benim. Her şeyini alacağım Kerem, her şeyini. Şimdi mesleğini aldım. Polisliği elinden aldım. Geriye kalan her şeyi elinden alacağım. Evini, arabanı, çocukların bile benim olacak Kerem, göreceksin.
Kemal abim ne kadar iyi biri ya, benim yerime polis olmayı kabul etti. Vallahi kimse kabul etmemişti. Canım ailem, hadi gidiyoruz, çıkın dışarı çıkın.
Babacım buldun mu yerine geçecek birini?
Evet oğlum buldum, hadi hazır mısınız? Gidiyoruz tatile, yürüyün.
Hazırız babacım, hadi gidelim, işte bu be. Evet Kerem, hazırız aşkım, hadi gidelim.
Oh be, vallahi ne iyi ettik de geldik bu tatile. Şuna bak, güneşleniyoruz ne güzel. Deniz, kum, güneş, daha ne isteriz ki? Eğleniyor musunuz bebek polis?
Evet baba, iyi ki geldik. Bak kumdan kale yaptım. Nasıl olmuş? Üzerine bayrak da diktim. Güzel oldu mu babacım bak.
Evet oğlum, çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ay çok güzel ya. Meyvelerimiz de var. Meyve yiyelim hadi. Ben meyve istemiyorum ya. Ben dondurma istiyorum, dondurma.
Dondurma mı? Dondurmacı gelsin de alırız oğlum, ne de olsa tatildeyiz, her istediğin olur.
Yaşasın be yaşasın. Birazdan da denize girer miyiz?
Evet gireceğiz tabii ki. Şimdi Kemal abim benim yerime bakıyordur inşallah. Bir sıkıntı yoktur.
Ay yok aşkım, ne sıkıntı olacak. Kemal abim iyidir iyidir.
Polislik yapıyordur.
Evet ya, bir aksilik olmaz yani.
Bir şey olmaz baba, merak etme. Kemal abim iyidir.
Evet, şimdi polis olduğuma göre ilk iş görevimi kötüye kullanayım bari. Ne de olsa bundan sonra polis benim. Ben ne dersem o olur. <laughs> Şimdi gidip doğruca bütün suçluları serbest bırakacağım. Bakalım suçlular ne yapıyorlarmış. Merhaba polis.
Merhaba Kemal komiserim, hoş geldiniz.
Merhaba merhaba, biliyorsun bundan böyle Kerem komiser yok. Artık Kemal komiser var.
Evet Kemal komiserim, biliyoruz. Kerem komiser bize haber vermişti.
Güzel, suçlular ne yapıyor bakalım, aç şu kapıyı.
Tabii ki Kemal komiserim, hemen açıyorum kapıyı. İçeride duruyorlar yani suçlular.
Şu suçlulara bir bakalım. Vay vay vay, demek suçlular bunlar. Bayağı bir kalabalıkmış.
Evet komiserim, bunlar şehrimizdeki en azılı suçlular.
Demek öyle. Suçluları ne bakayım bunların?
Tabii komiserim, isterseniz biz size bunların hangi suçları işlediğini söyleyebiliriz.
Sol baştan başla bakalım. Suçları neymiş bunların, öğrenelim.
Tabii komiserim, hemen size suçlularımızı tanıtayım. İlk suçlumuz Hasan, tuvalet kafa Hasan. 5 kişiyi öldürdüğü için buraya koyduk onu. Kerem komiser tüm bu suçluları özel seçti. Kaçmasınlar diye de burayı yaptırdı.
Vay vay vay, demek 5 kişiyi öldürdü.
Evet komiserim, 5 kişiyi öldürdü. 100 yıl hapis cezası aldı.
Bırakın gitsin, affediyorum onu.
Hı, komiserim bir dakika, saçmalamayın. Lütfen bırakmayın onu.
Oh yes, serbest miyim şimdi?
Komiserim, bu suçluları serbest bırakırsanız tekrardan suç işlerler bunlar. Çok azılı suçlular.
Bana bak komiser, ben değil miyim? Ben ne dersem olacak, emrediyorum. Hasan'ı serbest bırakıyoruz.
Peki komiserim, siz bilirsiniz ama bu çok yanlış bir karar.
Vay canına, serbest bırakıyor bu adam bizi. Adamsın Kemal komiser. Hadi bakalım, seni affettim. Yürü bakalım. Diğerleri ne yapmış onları da tanıt.
Tabii komiserim, diğer suçluları da tanıtayım. İkinci suçlumuz canavar ağaç adam. 3 tane çocuğu canlı canlı yedi, midesine indirdi. Kerem komiser ona süresiz hapis cezası verdi. Çok kötü birisi.
Vay vay vay, demek bu ağaç adam 3 tane çocuk yedi öyle mi?
Evet komiserim, çok azılı bir suçlu.
O zaman onu serbest bırakmayalım. Burada durmaya devam etsin. Ha, beni de serbest bırakın lütfen. Cezamı çektim. Çok pişmanım. <laughs> Çocuklar da çok lezzetliydi. He, ulan acıdım. Hadi seni de serbest bırakıyorum ağaç adam.
Komiserim yapmayın, o çok kötü bir suçlu.
Ha, serbest miyim şimdi? Gidip çocuk yiyebilir miyim? Evet evet, serbestsin. Bırakıyorum seni. Hadi bakalım.
Komiserim durun, yapmayın, çok kötü bir suçlu. Bu suçluları şehre geri gönderirseniz şehirde suç işlemeye devam ederler.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Serbest bırakın. Diğerlerine geçelim.
Peki komiserim, siz bilirsiniz. Şuradaki korkunç Freddy bankamızı soyduğu için burada.
Vay ergele vay. Demek banka soymuş öyle mi?
Evet komiserim, banka soyduğu için yakalandı.
Beni de serbest bırakın ne olur. Bunu da serbest bırakalım gitsin. Burası çok kalabalık. Biraz hafiflesin yani.
Komiserim yapmayın ne olur, bu suçluları serbest bırakmayın.
Ne olur bırak beni Kemal abi.
Tamam tamam Freddy, sen de serbestsin, çık bakalım.
Komiserim, şuradaki de korkunç palyaço.
He, korkunç palyaço mu?
Evet komiserim, eve bomba attı ve şehrimize roket fırlattı, şehre saldırmaya çalıştı.
Vay hergele vay. Neyse, seni de serbest bırakıyorum.
Bu Kemal komiser ne yapmaya çalışıyor? Bütün kötü suçluları serbest bırakıyor.
Şu diğerleri ne yapmış bakalım?
Tabii komiserim, hemen söyleyeyim. Şuradaki suçluyu görüyor musunuz? Tam bir yaratığa benziyor, bir canavara benziyor. O mutant yaratık işte.
Mutant yaratık demek. Bunun suçu ne?
Mutant yaratık buradaki en azılı suçlumuz. Bu mutant yaratık kötü pençeleri tam 100 kişiyi öldürdü.
Oha çüş, 100 kişi mi?
Evet komiserim, 100 kişiyi öldürdü. Çok suçlu.
Tipi biraz masuma benziyor ya. Baksanıza ne kadar tatlı. Bırakın bunu da, serbest bırakın.
Komiserim, onu serbest bırakırsak bizi bile öldürür.
Yok yok, bir şey yapmaz o bize, bir şey yapmaz. Uslanmıştır. Bırakın gitsin. Hepsini serbest bırakın. Tüm suçluları serbest bırakmanızı istiyorum. Affediyorum onları.
Kemal komiser çok yaşa.
Komiserim, bu çok büyük bir hataydı. Şimdi hepsi şehrimize saldırmaya devam edecekler. Kerem komiser geldiğinde ona ne diyeceğiz bilmiyorum.
Bundan böyle Kerem komiser diye birisi yok. Ben varım. Kemal komiser var. Şimdi emrettiğim gibi bırakın bu suçluları gitsinler. Hepsini affettim. Bir daha da kimseyi tutuklamayın. Hadi bakalım.
Anne baba ben denize giriyorum. Hadi bakalım görüşürüz. Ay oğlum dikkat et, çok uzaklara gitme, boğulursun.
Evet bebek polis, annen haklı. Çok uzaklara gitme oğlum, kıyılarda yüz.
Tamam tamam merak etmeyin, bir şey olmaz. Yaşasın be, yüzeceğim tek başıma, denize gireceğim. Hı, sudan da korkuyorum ama bir şey olmaz herhalde ya. Hoppa işte bu be.
Bebek polis oğlum, derinlere gitme sakın.
Merak etme babacım ya, ne olacak sanki, köpek balığı mı gelecek? <laughs>
Evet, ben geleceğim. <laughs>
Hı, anneciğim hayır olamaz, köpek balığı geliyor. Hayır yardım edin, köpek balığı var burada.
Ah, son anda kaçtı. Seni şanslı çocuk.
Hı, az kalsın köpek balığı beni yakalayacaktı. Nereden çıktı bu?
Hı, bebek polis oğlum sakın suya girme, köpek balığı var. Bu nereden çıktı böyle ya?
Ay aşkım burası çok tehlikeli olmaya başladı. Hadi dönelim artık, bu kadar tatil yeter.
Evet aşkım, şu köpek balığı bizi canlı canlı yutmadan dönelim artık. Bu kadar tatil yeter.
Of ya, köpek balığına bak, yiyecekti beni az kalsın. Dönelim babacım dönelim.
Ah, bugün de kimseyi yemedim. Açlıktan öleceğim.
Hadi köpek balığı gelsene gelsene, gelemez ki.
Ulan seni var ya, bücüre bak bücüre.
<laughs> Artistlik yapıyordun, hadi gelsene buraya, buraya da gelsene.
Ulan şeytan diyor sudan çık şunu canlı canlı yut da neyse.
Bebek polis hadi oğlum gel, hazırlanıyoruz, gideceğiz artık, evimize döneceğiz, yürü.
Kerem komiser gittiğinden beri şehirde her şey çok kötü gidiyordu. Suç oranları artmıştı. Hırsızlar şehirde kol geziyorlardı. Kemal abi polislik görevini düzgün yapmıyor ve suistimal ediyordu.
Komiserim, bir an önce bir Şeyler yapmamız gerek. Dışarıda bir sürü suçlu var. Herkesin evini soyuyorlar. Suç oranları çok arttı.
He, ulan neyse boş ver, sonra hallederiz, şimdi yapmayalım.
Ama komiserim, eğer bu suçluları yakalamazsak başımıza daha büyük sorunlar açabilirler. Bize bile saldırabilirler.
Aman boş ver, bir şey olmaz ya, şimdi onlarla mı uğraşacağız ya?
Komiserim, biz polisiz yani, görevimiz bu bizim. Tabii ki uğraşacağız.
Bugün hiç havamda değilim, daha sonra yakalarız suçluları, boş ver takılsınlar biraz.
Peki komiserim, siz nasıl diyorsanız yani. Oh be, tatilden döndük sonunda. Bakalım Kemal abim ne yapmış? Kemal abi, Kemal abi ben geldim.
Oo Kerem, sen mi geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk da Kemal abi, bütün suçlular gitmiş. Nerede bunlar? Kaçtılar mı yoksa?
Yok yok kaçmadılar, merak etme. Onları ben bıraktım, serbest bıraktım.
Hı, Kemal abi saçmalama, neden böyle bir şey yaptın? Onlar çok büyük suçlulardı.
Aman bir şey olmaz Kerem ya.
Bütün suçlular dışarıda kol geziyorlar. Kemal abi sen ne yaptın böyle? Resmen herkes suç işliyor, yakalasana onları.
Merak etme, yakalarız bir gün.
Neyse ben artık geri döndüm Kemal abi. Artık polis olmana gerek yok. Şimdi bana geri verebilirsin üniformamla silahımı.
Yo vermiyorum, nedenmiş o? Sen bana verdin bunları, ben geri vermem.
Hı, ama Kemal abi geçici süreliğine, hani konuşmuştuk ya, ben tatildeyken yerime bakacaktın.
Yok vallahi Kerem, ben geri vermem. Polis benim artık, sen kendine yeni bir iş bul.
Hı, Kemal abi ama böyle anlaşmamıştık.
Anlaşma anlaşma yok. Hadi Kerem yallah naş naş, artık polis benim. <laughs>
Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben? İşsiz kaldım.
Kendine yeni bir iş bul, çöpçü falan olursun. Hadi yallah naş naş.
Eyvah, ayva yedik. Kemal abim polis olduğu sürece şehrimizin sonu geldi demektir.